İkinci tura yine atımızla geldik. Burada tabii hem demokrasinin gereklerini yine yerine getirmek için buradayız. Atlarla gördüğünüz gibi yine evet Can Bey'le tekrar gelmiş olduk. Atlara olan sevgimizi, hassasiyetimizi yine dile getirme amaçlı bu güzel organizasyonu tekrar yerine getirmiş olduk.
Hem oyumuzu kullanmak için hem atlara olan sevgimizi göstermek için, biraz daha insanların bizi anlayabilmesi için geldik bugün.
Peki nasıl ilgi? Vatandaşları görünce şaşırıyor mu?
Evet, çok şaşırıyor. Köylerde, yollarda, genelde her yerde bir şaşkınlık yaşanıyor yani bizi gördüklerinde. Neden atla geldik? Hem atlarımızın biraz daha ön plana çıkması, hem rahatlığımızın biraz daha ön plana çıkması. Başka da bir gereği yoktu yani.
Sen istersen bu tarafına gel.
Bir at sever hem de at antrenörü olarak şunu dile getirmek istiyorum. Tüm dünyada iki canlının bir arada yaptığı tek spor dalıyla şu anda ilgileniyoruz. Herkesin hayatının bir köşesine atı, atı sevmeyi, ata binmeyi, atla ilgili herhangi bir konuyu hayatının bir tarafına eklemesini istiyoruz. At sporuyla herkes ilgilensin. Gerçekten kendisine çok özel bir zaman dilimi ayırmış olur. Şiddetle tavsiye ediyorum.